Ölüyü takip ederdi, mezara konan ölüyü gider kefeni soyardı. Nebbaş. Bu bir meslekti eskiden. Kahrolası iğrenç bir meslek. Kefen az bulunur, kumaş. Kumaşları soyar. Çarşıda pazarda gömlek olarak satar, diker gömlek olarak satar, para kazanırdı. Nebbaş, kefen soyguncu. Bir gün bir alimin yanına geldi ve dedi ki, hocam dedi, ben kefen soyan bir adamım, nebbaşım. Fakat bir şey gördüm. Bana bir tövbenin yolunu gösterir misin? Yapmış olduğum bu iğrenç, bu çirkin işten kurtulmam için nasıl bir yola gireyim diye sordu. Alim zat sordu ona, dedi ki, sen ne yapardın? Ben yeni gömülmüş olan ölülerin mezarlarını açar, üzerlerindeki elbiseyi soyar, onu orada çıplak bırakır ve çıkardım. Üstünü kapatır ve çıkardım. Peki dedi o büyük alim, senin hidayetine vesile olan, senin yola dönmene vesile olan şey neydi? Neden dolayı tövbe ettin, neden dolayı Allah'a döndün ve bu işi bırakmak istiyorsun deyince şöyle dedi. İlk zamanlar önemsememiştim çok ama sonraları önemsedim. Mezara giriyordum kefen soymak için. Mezara girdiğimde bazı insanların kıbleye dönük, yani ölü gömülürken hani sağ tarafı sağ tarafı gelecek şekilde kıbleye böyle yatırılır ya, kıble böyleyse böyle yatırılır ki mezardan kalktığında ruhu vücuduna geldiğinde namaza kalkmış gibi kalksın. Bazı insanların yüzlerinin kıbleden sırt tarafına döndürüldüğünü gördüm. Yüzü kıble tarafında değil ters tarafa döndürülmüş. Ben de merak ettim. Bu insanları adresini ve şahslarını araştırdım. Hocam vardığım sonuç şuydu. Yoldan çıkanların çoğunun mezarlarından ters çevrildiğini müşahede ettim. Bunun üzerine ben tövbekar olmaya niyetlendim. Sanmayın ki Allah gafildir. İmam Ali kerramallahu vece, Allah yüzünü ağarsın. Medine-i Münevvere çarşısından geçerken birinin yere düştüğünü gördü. Adam çırpınıyor, belli ki ölmek üzere. İmam bütün son gücüyle yöneldi, adamın önüne diz çöktü. Hem ona kelime-i şehadeti söyletiyor ve hem de kıbleye çevirmeye gayret ediyordu. Ama adam bin adam gücüyle sırtını kıbleye doğru kıble, kıbleye çeviriyor, yüzünü kıbleden çeviriyordu. İmam Ali bu kadar uğraşmasına rağmen adamın yüzünü kıblede teslim etmeye gücü yetmedi. Adamın son nefesi verirken sırtı kıbledeydi.
İmam kalktı, ölmüş olan adamın yanından uzaklaşırken üzüntü içindeydi, ellerini ovuşturuyordu. Estağfirullah, Subhanallah, Subhanallah diyordu. Üzüntüsünü ifade etme anlamında. Üzüntüsünü ifade etme anlamında estağfurullah diyordu imam, üzüntü duyuyordu. İmama sordular, ne oldu dediler. Dedi ki bütün gücümle, bütün kuvvetimle ben uğraşmama rağmen, bütün gücümü kullanmama rağmen onun yüzünü kıbleye çeviremedim. Sanki bin kişi benden adamın yüzünü çevirdiler ve diğer tarafa doğru. Anladım ki Allah son nefeste onun onu istemiyor. Hayatı boyunca Allah'a dönmedi, son nefeste de Allah onu döndürmedi. Sanmayın ki Allah yaptıklarımızdan ve yaptıklarınızdan gafildir. O mutlaka hesaba çekeceği günü beklemektedir.